Attım hepsini, ocağa kullan. Yüksek ateşte olur herhalde bu. Bilmiyorum ki ben yemek yapmayı ya. Dur bakalım ne olacak. Hop. Aa, kek yaptım. Çok güzel ama niye bu tam değil de dilimli? Az malzeme koyunca bir dilim mi çıkıyor? Bu ne oğlum böyle? <laughs> Al bundan iki tane, üç tane, dört tane, beş tane. Al al al. Kaç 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 kaç. Akıl sağlığım çok az. Akıl sağlığım çok az. Şimdi de çıkışı bulamıyorum. <laughs> Merhaba başkanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Raise a Floppa'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bir süredir kanala video atamıyordum ama büyük ihtimalle yine günlük videolarla devam edeceğiz. Floppa'ya yeni bir güncelleme gelmiş. Artık Floppa'mızın sevilmeye ihtiyacı var. Gördüğünüz gibi böyle seviyorum ve mutluluğu artı beş artıyor.
ドリドリドリドリ
Dördü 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 mi? Ne diyorsunuz lan?
ドリドリドリドリ。
Dördü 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 diyor severken. <laughs> Floppa'mı yüzde yetmiş beş mutlu yaptım. Yeter bu şu an ona. Mağazaya yeni bir şeyler gelmiş olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi çiftçiler gelmiş. Sanırım bizim yerimize kendileri topluyorlar ve bir sürü çiftçi var. Her tarlaya bir tane almamız gerekiyor. Bu arada fiyatlar ucuzmuş ya, elli bin. Alalım bunların. Tamam, güzel. İki tane yeni kedi gelmiş. Bu yeni miydi? Yok, bu yeni değilmiş. Bu önceden varmış. Alamadım. Yako diye bir şey gelmiş. Yako mu? Yako mu? Nasıl okunuyor bu bilmiyorum. Paramızı on kat arttırıyormuş, elli milyon. Bunu almamız lazım bence. Çünkü para lazım olacak. Tarlamızı geliştirmek için yüz milyon istiyor mesela. Şu an bizde yok. Auto Clicker iki sıfır var. bir milyar istiyor. Oyun onu patlatabilir diyor. Param olunca denerim ama inşallah patlatmaz. <laughs> Bir de partikül hızlandırıcı diye bir şey gelmiş. Fiyatı beş milyar. Aa, meteor yağmuru başlıyor. Meteoritleri platinyum barlara dönüştürüyormuş ve tanesi bir milyar ediyormuş. Baya güzel. Burada ileri gittiğimizde de malzemeler geldi. Artık yemek pişirebiliyoruz oyunda. Bunlarla bütün tarifleri keşfetmeye çalışacağız. Çiftçilerin üstüne meteor düşmez inşallah. Tiplere bak. Hakkınızı helal edin, ben gidiyorum arkadaşlar. Lan oğlum. Aa, ölüyordum ha. Meteor gördüm bir tane. Şunu almam lazım. Abi ne kadar çok düşüyor ya. Bir tane aldım. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. Başka yok mu? Başka yok mu? Şurada suda var bir tane. Bunu da aldım. Çok güzel. Şurada bir tane daha var. Fazla meteor göz çıkarmaz. Çok güzel. üç tane meteor topladık. Mutlu musun? Gel seveyim biraz. Gel seni gel. Dirty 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 dirty. Şimdi ben birazcık malzeme alacağım. Ee, kek yapmak istiyorum. Yumurta alacağım. Un alacağım. Süt oluyor muydu kekte? Neyse bilmiyorum. Alayım gitsin. Bir de şeker olur kekte herhalde. Dur bakalım ne olacak. <laughs> Şekeri koydum. Sütü koydum. Hepsi. Bunları ama bir yerde karıştırmak gerekmiyor mu ya? Neyse. Attım hepsini. Ocağa kullan. Yüksek ateşte olur herhalde. Bilmiyorum ki ben yemek yapmayı ya. Dur bakalım ne olacak. Yine haydutlar geliyor da bizimkiler halleder ya. O kadar asker aldık. E ne oldu bu? Ne bu? E yanmış yemek aldım arkadaşlar. Bunu buna yedirebiliyoruz mu? Yemiyor. <laughs> Bunu çöpe atalım. Burada bir tane tarif varmış. Onu yapalım o zaman. Ekmek ve peynir istiyor. Yüksek ısıda pişir diyor. Ekmek, peynir. Bunları attık. Yüksek ısıda pişir. Acaba ocakta unutursak yanıyor mu? Hemen piştiğinde almak istiyorum çünkü. Heh, pişti. Alayım alayım bunu. Heh, güzel bir şey oldu. Ekmek arası peynir. Bunu niye pişirdik bilmiyorum ama. Şimdi bunu flopamıza veriyoruz. Gördüğünüz gibi mutluluğu yüzde yüz ona çıktı. Yani artık sürekli sevmemiz gerekmiyor. Yemek vereceğiz, geçeceğiz. Param yüz milyonu geçtim. Şu tarlamı bir geliştireyim ben. Gördüğünüz gibi buraya bir sera kurduk. Aa, meteor var, meteor var içeride. Ben niye görmedim? Çok güzel oldu bu arada burası. Artık bitkilerimiz daha hızlı büyüyor ve daha çok para veriyor. Bunlar nasıl bir çiftçi ama bu tipler ne ya? Bakalım kaç para veriyor? beş yüz bin veriyor. Oo, baya güzel. Direkt üç milyon geliyor bu tarladan bize. Aa, ben kiraya zam yapmadım ya. Yeni bir mailimiz var. Maillere bakalım.
E yine bu kedi çıktı ya. Şimdi yeni bir tarif buldum internetten. İki tane kıvırcık, bir tane domates. Bunları niye ocağa atıyoruz bilmiyorum, sormayın. Bunu da yüksek ısıda pişiriyormuşuz. Bakalım kiralar artmış mı? Önceden artmıyordu bildiğiniz gibi. iki yüz dört bin şu an, yine artmıyor galiba. Artık kirayla uğraşmaya da gerek yok ki. iki yüz bin ben direkt kazanıyorum zaten. İksir düşmüş, şunu alayım. Dur, o yemeğim pişti. Yemeğim pişti. Yandı mı bu? Yanmamış. Aa salata, gel gel, sağlıklı beslen gel. Al bunu ye. Heh, mutlu oldu. Bu arada keşfettiğimiz tarifler burada tahtaya geliyor. Bütün tarifleri keşfettiğimiz zaman bize bir tane başarı verecek. Şimdi noodle, domates, bir de et alacağız buradan. Hepsini ekleyelim yine. Bunu da orta ateşte pişireceğiz. Hadi piş artık ya. Heh, ne bu? Aa spagetti. Çok güzel. Ya bunu ye gel. Al ye bunları, mutlu ol. Bu yüzde yüz yirmi beşe kadar çıkartıyormuş. Ama sürekli verirseniz onun üstüne çıkmıyor. Yani belli bir limit var. Sanırım bu A F K kasmayalım diye yapılmış bir şey. Mutluluğu biterse ne oluyor bilmiyorum. Riske atmak istemiyorum. Şimdi yumurta, noodle ve soya sosu alıyoruz. Bunu da aynı şekilde orta ateşte pişiriyoruz. Bakalım ne çıkacak. Aa mail var, mail. Maillerimize bakalım. E ya az önce yaptığım tarifi verdi bana. Ramen tarifiymiş bu. Kirayı arttırıyorum dedim. Kabul etti ama hala iki yüz bin dolar veriyor. Allah sana bundan yaptım ramen. Ramen ne haltsa. Arkadaş bunun derdi de bitmiyor. Şimdi yemek yapıyoruz buna ya. Un, domates, peynir. Un, domates, peynir. Tamam. Yine orta ateşte pişiriyoruz. Bakın ne güzel dört tane başarımız var. Hop pizza yaptık. Bunu nasıl yaptık biz acaba? Ocakta, fırında hiçbir şey. Malzemeleri içine atıyorsun, ateşi açıyorsun, pizza oluyor ya. Ne güzel. Al ya bunu. Yine yüzde yüz yirmi beş oldu bu. Şimdi noodle, peynir ve süt lazım. Evet doğru tahmin ettiniz. Orta ateşte pişiriyoruz. Mac and cheese geldi. Peynirli makarna mı bu? Al ya bakayım ne kadar mutlu olacaksın. Yine yüzde yüz yirmi beş ya. Bir türlü üstüne çıkamadık. Yumurta, süt, un ve şeker. Sanırım kek yapacağız, bilmiyorum. Bunu düşük ateşte pişiriyormuşuz. Şuradan bir kılıç alayım da ne olur ne olmaz. Hop. Aa kek yaptım. Çok güzel ama niye bu tam değil de dilimli? Az malzeme koyunca bir dilim mi çıkıyor? Bu ne oğlum böyle? <laughs> Gel ye gel, sana kek yaptım, tatlı yer. yüzde yüz elliye çıktı bu sefer. Rekor kırdık. Şimdi ekmek alıyoruz. Et alıyoruz. Domates ve kıvırcık alıyoruz. Bunların hepsini yine düşük ateşte pişireceğiz. Mail gelmiş. Mail gelmiş. Yeni tarif. Ya oğlum bir bırak beni artık ya. Yeni tarif falan vermişlerdir sandım da hiçbir şey çıkmadı. Hamburger yaptık da bunu kim yemiş? Ben bir tadına baktım. Floppa merak etme, ben ısırdım, başkası değil. <laughs> Şimdi son tarifimize geçtik ama bunu yapmak biraz zor çünkü backrooms'u beklememiz lazım. O sırada ben birazcık mantar toplanıp hızlanacağım. Merhaba pisi pisi, üç tane hızlanma iksiri ver bana bakayım. Heh, mükemmel oldu, artık hızlı hızlı koşabiliyorum. Tariflere bak be, yemin ediyorum bunlara ben MasterChef'e bile katılırım. Şu an aklıma geldi. Arka kapıların daha sık açılmasını sağlayabiliyorduk uzaylıdan bir eşya alarak. Bunu bir alalım bence. Aa, daha fazla para vardı, ben bunu almamıştım. Bunu da alayım, tamam. Baya büyük bir yere döndü burası ya. Şuraya bak. Buraya anten falan koyduk. Bu var mıydı? Yoktu herhalde bu. Backrooms sonunda açıldı. Hakkınızı helal edin. Ben korkuyorum burada ya. Hadi girdik bakalım. Satıcıyı hemen bulmam lazım. Bingus'a yakalanmadan. Bingus muydu? Neydi o? Ya çıkışı buldum. Çıkışı değil, benim satıcıyı bulmam lazım. Yine çıkışı buldum. Ben niye her yerde çıkışı buluyorum arkadaş? Yine çık. Oğlum her yer çıkıyor.
Ya ölmek istemiyorum. Üstümde iki tane meteorit var. Yine çıkışı buldum. Allah Allah. Çok karışık burası. Lan anam buldum buldum. Hemen gir buraya. Al bundan iki tane, üç tane, dört tane, beş tane. Al al al. Kaç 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 kaç. Akıl sağlığım çok az. Akıl sağlığım çok az. Şimdi de çıkışı bulamıyorum. <laughs> Gelme gelme gelme. beş, dört. Öleceğim mi? Öleceğim mi? Bütün bunlar gidecek mi? Bademlerim gitmesin. Ya oğlum kapının önündeydim. <laughs> Meteor parçalarım da gitti. Badem sütlerim de gitti. Aa açık açık, kapı açık. Hemen gir, hemen gir. Kaybedecek bir şeyim yok. Yavaşmam olsun. Ben burayı ezberleyeceğim artık. Önce sola gidiyorum. Hep sağa gidiyordum eskiden. Böyle gideceğim şimdi. Bakalım. Ben buradan böyle geldim sanırım. Şimdi burada bir yerde olması lazım. Evet buldum. Oğlum çok yavaşım. Şunu hemen açacağım. Çok güzel. Al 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 al. Kaç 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 kaç. Son tarifimiz için bu badem suları gerekiyor bize. Tabii bir de meteorit gerekiyordu. Onları kaybettim ben ölünce ama buluruz yine. Heh, buldum çıkışım. Tam yerini öğrendim ya. Bir daha tek de bulurum. Şurada kek var. Bunu da alalım da. Gel buraya gel. Al ye şunu. Bir de senin mutluluğunla uğraşıyoruz burada. Yine bu kedi çıktı. Salmıyor beni. Şimdi bir milyara otoclicker iki sıfır alıyorum. İnşallah oyunu patlatmaz bu. Öyle yazıyor. Şu an çok hızlı para kasmam lazım. Şu an yapacağımız şey bir meteor yağmuru beklemek. Çok güzel meteor yağmuru başladı. Meteor yağarken çıkmayacağım çünkü badem sularımı da kaybedebilirim. Bunları yere atma var mı ya? Sanırım yok. Sanırım bitti. Koş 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 koş. Bu bir. Şurada var iki. Üçüncüyü de buldum. Sanırım bir tane daha olacak. Dördüncüyü ya ben göremedim ya da kayboldu. Oğlum bak biriniz cebe atmadı değil mi bunu? Neyse üç olsun, o da iyidir. Şimdi sıra geldi son tarifimize. Ocağa bir tane meteorit atıyorum. Sonra bir tane daha meteorit atıyorum. Sonra iki tane de badem suyu atıyorum. Bunları düşük ateşte pişiriyorum. Yani bunu kim içecek bilmiyorum ama <laughs> meteor çorbası yapıyorum flopamıza. Çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi bir tane başarı geldi. Bon Appetit diye bir başarı. Yani Bon Appetite'i değişik yazmış. yüzde seksen mutlu şu anda. Uzay çorbasını veriyorum. yüzde üç yüze çıkıyor mutluluğu. Ama tabii ki bu her zaman verilecek bir şey değil. Çok pahalı. iki milyardan fazla ediyor o çorbanın fiyatı. iki milyar dolar nedir ya? Oyuna tekrar girdim ve gördüğünüz gibi başarılarımız geldi. bir milyardan fazla para kastığımız için şöyle bir başarı geldi. Paraların içinde duran floppa. Bir de bütün tarifleri keşfettiğimiz için aşçı floppa. Şimdi bize beş milyar dolar lazım. Onunla çünkü parçacık hızlandırıcı alacağız. Acaba mutluluğu fazlayken daha fazla para veriyor mu? Şu an onu bilemiyorum. Bu arada oyundan girip çıkınca çantayı kaydetmemesi çok kötü bir şey ya. Ne güzel badem sularım vardı. Hepsi gitti. Bir tane de meteorum vardı. O da gitti. Artık yeterli param olduğuna göre parçacık hızlandırıcıyı satın aldım. Nereye geldi? beş milyar para gitti. Büyük bir şeydir bu herhalde. Dışarı mı geldi? Şöyle bir bakayım. Ha şurada. Gördüğünüz gibi garip bir alet. Parçacık hızlandırıcı için biraz küçük galiba ama olsun. Buraya meteorit koymamızı istiyor ama şu an bizde hiç yok. O yüzden meteor yağmuru gelene kadar bekleyeceğiz. Sonunda meteor yağmuru. İki tane sağda gördüm. Bir tane karşımda var. Koşsam mı ya? Koşuyorum, kendinize iyi bakın. Aa kayboldu bir tanesi. Kaybolmamış, oradaymış. Hemen şunları aldım. Hemen bunları aldım. Çok güzel. Şuradakine gidiyorum. Bunu da aldım. Bir tane daha çıktı. Bunu da aldım. Başka var mı? Başka var mı? Şu an dört milyar para var elimde. Yok mu? Aa bir tane daha var. beş milyar para. Çok güzel. Müthiş oldu bu. Hemen parçacık hızlandırıcıma geliyorum. Bir tane meteorit koydum içine. Gördüğünüz gibi üstte platinyum bar geldi. Aldığımda direkt bir milyar para veriyor. Muhteşem. Şunu da koyalım. beş nokta altı milyarım var. Hop altı nokta altı milyar. Bunu da koyalım. yedi milyar. Şununla sekiz milyar. Bununla da dokuz milyar param oldu. on milyara gelmek üzere. Başka meteoritim kalmadı.
Gerçekten güzel bir güncelleme olmuş bence. Bakalım bu oyun nerelere gidecek, çok merak ediyorum. Çok basit bir oyundu ilk başta ama hala uzatabiliyor güncellemelerle. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. We know I need somebody, yeah, yeah.